Bismillahirrahmanirrahim. Özgürlük ve Kurtuluş Rehberi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kutlu viladeti münasebetiyle Peygamber Sevdalıları Platformunun 21 Nisan Pazar günü Nevruz Park miting alanında gerçekleştireceği etkinliğe tüm üye ve gönüllülerimizle destek veriyor ve tüm Müslümanları kutlu doğum etkinliğine davet ediyoruz. Üyesi olduğumuz Peygamber Sevdalıları Platformunun her yıl Nisan ayında gerçekleştirdiği kutlu doğum etkinliklerine gösterilen yoğun teveccühün bu yılda gösterileceğine inancımız tamdır. Bu yıl Nevruz Park miting alanında gerçekleştirilecek olan kutlu doğum etkinliği için üye ve gönüllülerimizin imkanları dahilinde etkinlik alanına gitmek isteyen vatandaşlara yardımcı olmalarını istemekteyiz. Hayırda birbirinizle yarışın şiarıyla tüm duyarlı vatandaşların araçlarını etkinliğe gitmek isteyen vatandaşları taşımak için seferber olmaya davet ediyoruz. Ayrıca her yıl olduğu gibi bu yılda Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgi ve muhabbetimizin bir nişanesi olan kutlu doğum etkinliğine kadın erkek, genç yaşlı demeden Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgi ve muhabbetlerini göstermeye davet ediyoruz. Kutlu doğum etkinlikleriyle Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem olan biatımızı tazeleyip onun yolunun bir yolcusu olduğumuzu peygamberler ve sahabeler şehri Diyarbakır'dan hep beraber haykırmak için tüm üye ve gönüllülerimizi 21 Nisan Pazar günü saat 14'te Nevruz Park miting alanında yapılacak olan etkinliğe davet ediyoruz.